Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Turan. Ee, bugün sizlerle Vorcom S yedi Classic tableti biraz inceleyeceğiz. Ee, ben YouTube'a baktım. Şu şekilde size de göstereyim. YouTube'da Vorcom S yedi Classic e, adlı cihazın, tabletin e, hiçbir şekilde açıklaması, hmm, e, özelliği verilmemiş. Kimse çekmemiş. Ben bugün sizler için birkaç özelliğini göstereceğim. Gördüğünüz üzere e, çoğu kişi cihazı inceleme, kutusunu açma videoları çekmiş. Görüyorsunuz. Ben bugün size, sizin için bu videoyu çekiyorum. E, tableti sizin için tanıtacağım. Öncelikle üst panele bakalım. Şu şekilde. Burada şu var fazladan. Şöyle göstereyim. Yakındakilerle paylaş var. Diğer cihazlardan farklı olarak. Sonra e, konsantrasyon modu denilen bir şey daha var. O da sanırım deneyelim. E, uygulamaları gerektiği sürede kapatabiliyorum. Bunu öğrenmiş olduk. Ee, ve bu tabletin şöyle bir özelliği var. Ee, tablette galeri yok. Video oynatıcı yok ama bunun yerine e, şöyle bir şey düşünmüşler. Files uygulamasını koymuşlar. Görüyorsunuz. Şimdi özelliklerini göstereceğim ben size. Şu şekilde. Ee, Android'in dokuz nokta sıfır sürümünü kullanıyor. Android'in dokuz sürümünü kullanıyor. Şöyle açıyorum. Ee, he. Çekirdeği görüyorsunuz. dört nokta dört nokta yüz altmış yediymiş. Ee, iki gigabayt RAM'e sahip bir cihaz.
Bu cihazın diğer e, tabletlerden özelliği WhatsApp kullanıyor olması. Diğer tabletlerde WhatsApp'ı bulamazsınız. Hatta yükleyemezsiniz. Play Store'da yoktur. Ama Vorcom cihazlarda e, böyle bir şey düşünmüşler. Kişileri eklemişler e, ve WhatsApp'ı kurmuşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlara düşüncelerinizi yazın. Hoşça kalın.